Oynayacağız. Allah be. Şimdi Kerem'le Lava Survivor oynayacağız çünkü çok eğlenceli. Kerem ilk başta kabul etmedi. Sonradan tamam dedi, girelim dedi. Şimdi oynayacağız Kerem çıkmadıysa. Çıkmamış. Ve çok az kişiyiz. Oyun başlaması lazım birazdan. Yoksa Kerem sıkılır çıkar birazdan şimdi. Allah. Oğlum ya ben az önce çok iyi gitmiştim. Tık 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 tık. Sakso. Saksofon. Tık saksofon. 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 Hay ana, şu adam yüzünden düştüm. Tamam, Kerem çıkmamış. Biri girdi. Güzel bir artı. Bilen aa. Ha, bir an map'e oy verebiliyoruz sandım. Party Friends. Request. Bu kim? Yeah. Hmm. Bekliyoruz bakalım birilerinin girmesini. Oğlum biz kişi düştü bizden. Ha, bizim Kerem burada. Biraz bekleyeceğiz. Çünkü neden olmasın. Beklerken şu parkuru yapıyorum. O yüzden eğlenceli. Düştüm. Ne yapıyor lan bu? Oğlum dur ya. Aha biri girdi. Tamam, buradan sonrası kolay bu arada. Aha başlıyor çünkü. Yes, başlıyor. Bayağı birileri girdi. Şimdi başlayacak.
Gitti. Aha başlıyor. Başladık. Oğlum çok stres oluyorum, bir saniye. Hemen. Oğlum canı gitti. Oo, iki oduna da çöktüm. Bizim oç nerede ya? Bizim oç Kerem burada bir yerde herhalde. Ebu Bekir. Oha, X-ray map'i lan. Ananı sikeyim. <gasps> Aha bizim Kerem orada bir yerde. Lan siktir ya. Az odun toplayacağım. Tamam. Bizim piç Kerem nerede ya? Aha burada. Aa! O ev. Ev reis. Reis. Reis eyvallah. Bu crafting'i çalacağım bu arada şimdi. <laughs> Çok iyi. Odun kalmamış ya. Şu kenarlardan kasacağım. <gasps> Ananı sikeyim. Sıçtık. Ne yapacağım? Odun kalmadı oğlum bana. Eyvallah reis. Ya piç. Oğlum benim her şeyim gitti ya. Ya öf, sinirliyim şu an. Sikerim ananı. Bu çocuğu.
Ananı sikeyim Kerem, yardım et. Şuradaki piçi öldürsem var ya. Ananı sikeyim, uçuyor. Makrosu var. Makrosu var. Ya SG ya. Haçkır var. Komşular yetişin. Ya piç ya. Ya ananı sikeyim, tek attı bana ya. Şu piç kurusunu öldüreceğim. Ananı.
Kerem çıktı mı lan? Yo. Sıçtık bu arada. Hile geldi ya. Oğlum ben sizi banlatacağım lan. Piç kuruları ya. Hii, lav geliyor. Adam uçuyor ya. Sıçacağım ama ha. Sana da sıçarım ha. Şunun odunlarına çökeceğim. Ya! Hile! Kerem çıktı mı lan? Yok. Oğlum Kerem yok. Ananı sikeyim ya. Kerem yok. Adam uçuyor ya. Sıçacağım. Lav geliyor, sıçtık. Bu ne? Yokmuş hiçbir şey. Benim kaçmam lazım. Lav geliyor. Kerem gel. Kerem. Adamlar uçuyor ya. Oha, ne oluyor amına koyayım? Aa, Kerem burada. Kerem kaç. Kerem arkada. Arıyorum şu an Kerem'e.
Adamlar hile, adam uçuyor ya.
Evet.
Oğlum makro açmış. 5 tane adam makro açmış geziyor mu?
Kimse görünmez.
Birisi görünmez mi lan?
Evet, görünmez.
Oğlum görünür. Seni öldürenden bahsediyorsun değil mi?
Ha?
Seni öldürenden mi bahsediyorsun? Adamlar uçuyor. Çık.
Kanka ben öldüm. Ben çıkıyorum zaten.
Biliyorum, ben de öldüm oğlum. Ben geçen kazandım var ya bunda.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Sende ne oyun var lan?
Ben de baya Ha ben de bakayım.
Minecraft hariç.
Teardown var.
PUBG.
Aga Teardown var. Biliyor musun Teardown'u?
O nasıl bir şey?
Ya Minecraft'ın çok gelişmiş versiyonu. Roblox var. Ama girilmiyor.
Biliyorum.
Hotline Miami var. South Park oyunu var. Scott Pilgrim oyunu var. Stardew Valley var. Among Us var.
Kanka Human şeyini yüklesene ya.
Ha?
Human Fall Flat.
Ney var?
Human Fall Flat.
Evet.
Öyle yüklesene Human Fall Flat'ı.
Ha, o biliyorum onu. Yüklerim. Tamam. Kaç lira?
Hadi söyle.
Kaç lira?
Bilmiyorum ki ya. Ha, PlayStation Plus olsa büyük ihtimalle bedavadır.
Ha, doğru. Bekle. Yeni dünya açıyorum, ona gel.
Hayır oğlum ya. MC oynamıyorum. Human Fall Flat oynuyor işte.
Oğlum onun yüklenmesi kaç saat sürdü kim bilir.
Bilmiyorum.